Denizin derinlikleri her zaman insanlığın en büyük merak alanlarından biri olmuştur. Fakat aynı zamanda en büyük korkularımızı da içinde barındırır. Soğuk, karanlık, sessiz ve acımasız. Yüzeyden yüzlerce metre aşağıda nefes alacak tek bir hava kabarcığı bile yokken orada sıkışıp kalmak. İşte tarihe geçen bu olay tam da böyle bir kabusla başlamıştı. Küçük bir denizaltı, Pisces 30, görevini yerine getirirken beklenmedik bir şekilde deniz tabanına çöktü. İçeride yalnızca iki kişi vardı, Roger Mallinson ve Roger Chapman. Onların önünde uzanan günler, insan iradesinin ve bilimin en zorlu sınavlarından birine dönüşecekti. İçeride ilk anlar panik ve şaşkınlıkla geçti. Denizin dibinde hapsolmuşlardı. Yukarıyla iletişim kopmuş gibiydi. Soğuk metal gövdenin içi daralıyordu. Ama hayatta kalmak için duygularına yenik düşemezlerdi. İlk yaptıkları şey oksijen kaynaklarını kontrol etmek oldu. Neyse ki Mallinson'un daha önce yerleştirdiği fazladan bir oksijen tüpü vardı. Bu küçük ayrıntı onların yaşam çizgisini uzatacaktı. Fakat oksijen tek başına yeterli değildi. Karbondioksit hızla yükselirse nefes almak imkansız hale gelecekti. Bu yüzden hareketlerini minimuma indirdiler, konuşmayı azalttılar, sadece en gerekli anlarda seslerini kullandılar. Her nefes bir sonraki dakikaya açılan köprü gibiydi. Dışarıda ise zamanla yarışan dev bir kurtarma operasyonu başlatıldı. İngiltere, Amerika ve Kanada'dan gelen ekipler güçlerini birleştirdi. Bu uluslararası çaba, tarihte eşine az rastlanır bir dayanışma örneğiydi. Önlerinde onlarca zorluk vardı. Derinlik, deniz akıntıları, sınırlı ekipman, iletişim sorunları, fakat pes etmediler. Uzaktan kumandalı araçlar, Corvette sistemi, kablolar ve vinçler seferber edildi. Pisces 30'e ulaşmak, ardından onu yüzeye çekmek hiç kolay olmayacaktı. Ama herkes şunu biliyordu. Zaman tükeniyordu, içerideki adamların nefesi her geçen dakika biraz daha azalıyor. Umut ipliği inceliyordu. İçerideki iki adam için saatler gün gibi uzuyordu. Soğuk bedenlerine işliyor, susuzluk ve açlık onları zorluyordu. Ama en ağır yük belirsizlikti. Kurtarılıp kurtarılamayacaklarını bilmiyorlardı. Mallinson ve Chapman sürekli birbirlerini sakinleştirmeye çalıştı. Umutsuzluk anları geldiğinde küçük sohbetlerle çocuklarından, hayallerinden, günlük hayattan bahsederek zamanı geçirmeye çalıştılar.
Böylece psikolojik olarak dayanmayı başardılar. Bu, yalnızca fiziksel değil, zihinsel bir savaştı. 3 günün sonunda, yani yaklaşık 74 saat boyunca metal bir tabutun içinde hayatta kalmaya çalıştıktan sonra kurtarma ekibi sonunda denizaltıya ulaşmayı başardı. Yavaş ve titiz bir çalışmayla Pisces 3 yüzeye doğru çekilmeye başlandı. Her metre, kurtarıcıların nefesini tutarak ilerlettiği bir umut yolculuğu gibiydi. Sonunda kapak açıldığında içeriden çıkan ilk hava dalgası, ölümle yaşam arasındaki o ince çizgiden sıyrılmayı simgeliyordu. İki adam canlıydı. Bitkin ama hayattaydılar. Kurtarıldıklarında içerideki oksijen neredeyse tükenmişti. Dakikalar bile fark yaratabilirdi. Bu olay tarihe, derin denizlerde gerçekleştirilen en başarılı kurtarma operasyonlarından biri olarak geçti. Pisces 3 mürettebatı, bilimin, teknolojinin ve insan iradesinin bir araya geldiğinde imkansız görünenin bile mümkün olduğunu kanıtladı. Onların hikayesi sadece bir denizaltı kazasından kurtuluş değil, aynı zamanda insan ruhunun dayanıklılığının destanıdır. Bugün geriye dönüp baktığımızda bu olay bize çok şey anlatıyor. Öncelikle kriz anlarında panik değil, disiplin ve bilimsel düşüncenin bizi hayatta tuttuğunu gösteriyor. İkinci olarak uluslararası dayanışmanın ve ekip çalışmasının hayat kurtarıcı gücünü hatırlatıyor. Ve en önemlisi, insanın hayata tutunma iradesinin ne kadar güçlü olduğunu bir kez daha kanıtlıyor. Bu hikaye, derinliklerdeki karanlığa sıkışmış iki adamın umuda sarılarak ve bilimin ışığında yeniden gün yüzüne çıkışının hikayesidir. Ve bize şunu hatırlatır: Bazen en karanlık an, yeniden doğuşun hemen öncesidir. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu etkileyici kurtuluş hikayesi sizi de derinden etkilediyse, kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın.